Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmayı istediğim ama bir türlü nasip olmayan bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere kendi ekipmanlarımı tanıtacağım. Hepsini buraya getirdim, üst üste yığdım. Kış ekipmanlarım bu arada. Modellerini hatırlamayabilirim. Alta yazarım ama markalarını söyleyeceğim. Ne zamandır kullandığımı ve nelerinden memnun kalıp kalmadığımdan bahsedeceğim. Ekipman alacağınız zaman eminim ki size bir e, fikir verecektir. Benim kullandıklarımdan almayı düşünüyorsanız da, ki çok soran vardı, size iyi bir e, fikir olmuş olacak bu video. Bu yüzden videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sadece kendi kullandıklarımdan değil, kışın motosiklet kullanırken ekipman kullanımında da nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ara ara da bunlardan bahsedeceğim. Videomuza tekrar hoş geldiniz. Hemen unutmadan videomuzu beğenmeyi hemen alttan ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi geçelim ekipmanlara. Öncelikle aşağıdan başlayalım. Çorapla başlayalım. Normalde ben standart çorap giyerim. Yani uzun giyerim özellikle. Kısa giyen arkadaşlar var, görüyorum. Şöyle şöyle şey e, kısa çorap. <laughs> Çok ilginç. Hadi ekipmanlar pahalı diyelim. Çoraptan pahalı oğlum. Kendinize bir uzun çorap alın. Neyse, normalde standart çorap giyiyorum ben ama eğer hava çok soğuksa ya da uzun yola gidiyorsam genelde termal çorap giyiyorum ki çok fazla termal çorabım yok. Bir iki tane var. Zaten çok giymediğim için de işimi görüyor. Şöyle uzun bir termal çorabım var benim. Bunun gibi birkaç tane var. Hem sıcak tutuyor hem de giydiğim zaman şu dizime kadar geliyor. Sıcak tutmuş oluyor. Gelen çarpan rüzgarı da engellemiş oluyor. Böyle bir termal çorap kullanıyorum. Ayrıca bot giydiğinizde kışın ya da yazın fark etmez. Bot giydiğinizde ayaklarınız çok terleme yapıyorsa, özellikle kışın üşümeyeyim diye üst üste giyer bazı arkadaşlar. Ayaklarınız böyle çok terleme yapıyorsa o muhtemelen çoraptandır. Bir de özellikle kurye arkadaşlar sabah bota sokarlar ayaklarını, akşama kadar hiç çıkarmadıkları için. Ee, birazdan bota da geleceğim. Aynı bottan bende de var. Terleme yapar, rahatsızlık olur. Mantar gibi hastalıklara yol açabilir. Şöyle yağmur botları var. İçi e, şeyli, polarlı yağmur botu bu. Hiçbir yerden hava almıyor. Sıcak tutuyor. Yağmur geçirmiyor ama e, bir süre sonra terletiyor. Böyle botlar kullanıyorsanız çorabınızın pamuk olması lazım ya da termal olması lazım. Belki beş liralık on liralık bir fark ama naylon çorap kullanırsanız ayağınıza ciddi zarar verir. İçlik olarak Y D S'den kullandığım bir içlik vardı. Ekrana koyarım. Güzel, tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Onun dışında çok fazla bir içlik kullanmıyorum. Genelde ben dede içliği kullanıyorum ki üstü şu. Ee, bak şöyle. Genelde motosiklet kullanıcıları böyle termal içlikler alt üst takım falan alırlar ya. Ben bundan kullanıyorum. Gayet sıcak tutuyor. Termal değil ama yünlü <laughs> dede içliği. Çok sık olmasa da Ankara'nın ayazında eğer dışarı çok soğuksa içlik olarak böyle bir şey kullanıyorum. Alt içlikte dediğim gibi Y D S'nin bir içliği var. Yine böyle bunun bir altı var, dede içliği. Onu göstermeyeyim dedim. İçlik olarak da böyle kullanıyorum. Sonra geliyoruz pantolona.
İçliğin üzerine pantolon giyiyorum. Four Riders'tan şöyle bir pantolonum var. Şöyle aradan bakayım. <laughs> Şöyle bir pantolonum var. Four Riders'tan, Motomax'tan almıştık. Bu pantolon tasarım açısından çok güzel. Koruma açısından da güzel. Ha, kışlık diyebilirsiniz ki abi üşümüyor mu? Evet, bazen üşüyorum. Ankara'nın ayazında gerçekten soğuk oluyor ama kuryelik yaptığım zamanlarda da ben çok tekstil pantolonla giydiğim için çok rahat edemiyorum. Tekstilleri genelde uzun yola gideceğim zaman, ama şu an elimde tekstil pantolonum yok zaten. Ben zaten Ankara'nın içinde işte Ulus'tu, Kızılay'dı, oraya buraya gidiyorum. Bu bana yetiyor. Çok üşürsem eğer üstüne şey giyiyorum. Yağmurluk. Yağmurluğa da geleceğiz. Yağmurluk zaten rüzgarı kesiyor. İçlik de sıcak tutuyor. Bu da korumayı sağlıyor. Bitti gitti. Bu şekilde kullanıyorum. Four Riders'tan memnun muyum? Ona geliyoruz. Korumaları Impact Tech. Gayet kaliteli korumaları var. Pantolonda sevmediğim bir şey var. Ondan bahsedeceğim size. Bak şimdi şöyle şuralarda dikiş kısımları var. Tamam mı? Bak şurada dikiş, şurada dikiş. Şimdi içinde kevlar var. Kumaş. Geliyor, geliyor, geliyor. Burada bitiyor. Burada bitiyor ama buradan o kumaşa dikiş atmamışlar. Şimdi onu göstereyim size. Bak şurada dikişsiz duruyor. Ee, gözünüze canlandırın. Tam buradan ekrana gösteremiyorum. Nasıl anlatacağım ben onu size? Anladınız siz ya. Yani şöyle oluyor abi. Ayağımı çıkaracağım zaman göstereceğim ya. Bunu göstermezsem olmaz. Bak dur. Bak şimdi. Pantolonu giydik, tamam mı? Bu nasıl bir video böyle yatıyorum bak. Kapak fotoğrafını şöyle yaptığımı düşünsenize. <laughs> Neyse. Ee, bak ayak burada, tamam mı şöyle. Bunu çıkarırken bak takıldı. Topuğum şuradaki şeye takılıyor. Dikiş yok ya burada. Abi çıkmıyor ya. Topuğu kurtarmak lazım. Ana. Ya göstereceğim diye. <laughs> Çorabım çıktı. Yani anlatabildim değil mi? Abi çıkarırken zulüm ya. Yemin ediyorum zulüm. Ama şöyle bir şey var. Piyasadaki motosiklet pantolonları fiyatlarına baktığınızda hani bunun şu anki fiyatını hatırlamıyorum ama yine uygun bir fiyattı. Hani ne kadar ekmek o kadar köfte muhabbetine girersek e, bence alınabilir. Ama bu gerçekten sinir bozucu. Bir de koruması dönüyor. Şöyle. Şöyle göstereceğim. Koruma sürekli olarak içeri doğru dönüyor. Yani giydiğim zaman şöyle duruyor bak. Ama soldaki dönmüyor, sağdaki dönüyor. Ben bunu sürekli şöyle sağa kaydırmak zorunda kalıyorum. Böyle bir pantolon yani. Bunu kullanıyorum. Pantolondan memnunum. Yani memnunum derken düşmediğim için korumaları test etmedim. E, çıkarırken ayak zor çıkıyor. Bir de koruma dönüyor. Ama işte gönül rahatlığı koruması olan bir kot pantolon. Modeli güzel.
diye kullanıyorum. Gelelim diğer pantolonuma. Bunu yeni aldım ama hiç kullanmadım. Şöyle pantolon aldım. Kullanan arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar. O şeyi For Riders da yazsınlar. Hatta burada tanıttığım, gösterdiğim ürünlerden kullanan arkadaşlar yorumlara yazarsa en azından diğer arkadaşlara da ikinci bir fikir vermiş oluruz. Şöyle bir şey aldım. Pantolon. Tek doksandan. Bunun da korumaları Impact Tech. Böyle bir şey almamın sebebi korumaları şu kenardan sokup çıkarabiliyorsun. Modelini de beğendim ama henüz kullanmadım. O pantolon biraz beni sinir ettiği için e biliyorsunuz sürekli de zam geldiği için bunu bir denk getirdik öyle. Pantolon tamam, gelelim yukarıya. Mont olarak da şu montumu zaten biliyorsunuz. Clover'ın. Şimdiye kadar kullandığım en iyi mont diyebilirim. Yani Dainese Alpine kullanmadım ama bence onlardan da iyi olabilir. Çünkü kışlık mont olmasına rağmen bunun incelemesi de var zannediyorsam. Hatta gidip İstanbul'a aldığım video bile var. Gerçekten çok muazzam. Modeli Savana iki miydi neydi, alta yazarım. Bundan neyinden memnun kalmadım derseniz eğer, ya gerçekten çok iyi mont ya. Yani memnun kalmadığım bir tarafı yok. Havalandırmaları çok muazzam. Gerçekten şuraları şöyle açıyorsunuz. Yazın bile e, kışlık olmasına rağmen bütün içlikleri çıkarıp havalandırmaları açtığınızda yazın bile çok güzel püfür püfür estiriyor. Clover'ın bu montu. Farklı renkleri de var ama ben bunu kullanıyordum. E, eski videolarımdan hatırlayacaksınız. E, çok memnunum. Ama onu kenara ayırdık. E, yeni bir monta geçtik. Onu göstereyim. Son videolarımda da şöyle bir mont görüyorsunuz. Bunu biliyorsunuz zaten. İsterseniz bunların ayrı ayrı incelemelerini yaparım ama burada hangi şeyleri kullandığım, memnun olup olmadığım kısımları anlatayım sizlere. Bundan da çok memnunum. Bu da iki katlı ama diğer gösterdiğim mont daha sıcak tutuyor kışın. Biraz önceki mont mu, bu mont mu derseniz biraz önceki mont. Ama bunun da şöyle bir avantajı var. Şu montun iç kısmını çıkarıp, hatta çıkarıp göstereyim size. Dışına giyebiliyorsun. Genelde ben yağmur yağdığında öyle yapıyorum ki kirlenmesin montum diye. Gerçi onda da vardı ama bunun modeli daha iyi. Bunu isterseniz sade yağmurluk olarak giyin. İsterseniz onun üzerinden giyin. Her halükarda size bir e, güzel bir yağmurluk e, kullanıyorsunuz. Termalde bunun birleşik ayrılmıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bundan da çok memnunum. Ama ikisi arasında bir farklılık var mı derseniz, şu monttan memnun olmadığım kısım şu ellerinde cırt cırt yapmışlar. Bu fermuarlıydı mesela. Bu daha iyiydi. Fermuarı kapatıyorum şöyle mis. Geç bu şeyi de var ama bunu hiç kullanmak zorunda kalmıyordum. Fermuardan açıp kapatıyordum. Buranın cırtı da eskimemiş oluyordu. O sadece cırtlı. Cırt cırt kapat aç kapat aç. Çok da sevmiyorum. Ayarında sürekli bir hani böyle motorunuzun aynasını sürekli oynarlar ya. Ayna, aynı istediğiniz ayarı tutturamazsınız.
Aynı öyle gibi oluyor. Beğenmiyorum yani. Şimdiye kadar ben kuryelik yaptığım dönemlerde böyle çok korumasız tırıvırı ekipmanlar da giydim. Korumalı ekipmanlar da giydim. Üst üste de giyiyorduk. Kurye arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır. Böyle ya on kat on beş kat giydiğimiz oluyordu. İşte atlet atlet üstüne içlik, içliğin üstüne kazak, kazağın üstüne polar, poların üstüne ya mont, montun üstüne yağmurluk, yağmurun üstüne şu bu. O kadar çok giyiyorduk ki ya ben bunca yıllık tecrübemle şunu anladım abi. Çok ekipman giymek sıcak tutmuyor. Doğru ekipman giymek sıcak tutuyor. Gerçekten söylüyorum bunu. Ben de kendim yaşamış biri olarak tabii o zamanlar bilmiyorduk. Bu kadar çok çeşit yoktu. Alamıyorduk. Gerçi şimdi de alamıyoruz ama sen bu işten ekmek yiyorsun. Para kazanıyorsun. Kendi vücudunla para kazanıyorsun, olmaz. <laughs> Yani e, kaportamız vücudumuz diyorsun. O vücudunu çalıştırarak kuryelik yaparak para kazanıyorsun. Ama o kaportayı korumuyorsun yani. Motorunu aldığın zaman elli bin liraya motor aldığın zaman hemen koruma demirini yapıştırıyorsun etrafına. Ne oldu? İşte kaportayı korumak lazım. Çünkü çok pahalı diyorsun. E sen kendi bedenine fiyat biçmiyor musun yani? Böyle söyleyince de çok... Yani kendi bedeninin hayatına değeri yok mu oğlum? Korumalı giyeceksin. Yani üst üste giymenin bir mantığı yok. Gerçekten daha çok üşütüyor. Eldivene gelelim. Şimdi Knox'un... Anam tırnağım kırılmış. Ay tırnağım kırılmış. <laughs> Şimdi gelelim Knox'un eldivenine. Şöyle bir eldiven var Knox. Yanlış bilmiyorsam kanguru derisiydi. Bu bana Motomax'tan hediye gelmişti. Bir ara kutu açılışı yapmıştım ya, o kutuyu zaten hediye göndermişlerdi. Sponsorlu bir içerikti. O zaman gelmişti buna. Ben beğenmiştim ama bunu. Diyebilirsiniz ki Ankara ayazında sıcak tutuyorum. Bana sürekli soruyorsunuz abi yağmur geçirmeyecek. Ankara'da, şurada, burada, Sivas'ta, Eskişehir'de kuryelik yapıyorum. Üşütmeyen eldiven. Üşütmeyen eldiven yok. Üşütmeyen eldiven diye bir eldiven yok arkadaşlar. Rüzgara karşı sürüyorsunuz. Zaten hava soğuk. Ha böyle durursam mesela terletiyor mu? Evet. Dışarıda böyle durursam sıcak tutuyorum, evet, ama motorun üstünde üşüyorsunuz ister istemez. Çünkü sürekli rüzgar vuruyor. Ee, ne kadar iyisini alırsanız alın. Eğer kuryelik yapıyorsanız zaten o elcikler var ya elimizi içine soktuğumuz, onun da videosunu yaptım. Mesela pantolonda da benim kot pantolon giyiyor olmamın sebebi geçen sene de aynıydı. Elcik ve bu etek gibi dizlik var ya kuryelerin kullandığı. Onlardan kullanıyordum. Muazzam koruma sağlıyor. Rüzgar vurmuyor, sıcak tutuyor. Yani elinize bile ondan almanız lazım. İçinde bir de ısıtmalı elcik varsa zaten mis, eldiven bile giymiyor çoğu kurye. Güvenlik açısından demiyorum, sıcaklık açısından diyorum. Ama bu eldivenin bu içinde korumaları var, üstünde korumaları var, parmaklarda korumaları var. Deri eldiven, bilekliğe kadar var. Bileğinde böyle kalın, tam koruma değil de kalın kumaş. Ee, çok güzel. Böyle gerdiriyorsun, giyiyorsun falan, muazzam. Gidonu tutarken biraz sıkıntı oluyor. Çok şey çünkü kaba geliyor. Ama eldiven çok iyi. Eldivenin kötü yanı ise şu. Bundan alacaklar kesinlikle ve kesinlikle. Bir daha almazdım ya ben bu eldivenden. Bak eldiven çok iyi. <laughs> Eldiven çok kaliteli. Ben olsam bir daha almam. Neden biliyor musunuz? Eldivenin içi polarlı. Eldivenin içinde polar var.
Polar biliyorsunuz ıslandığı zaman böyle yapışır. Yağmurda da kullanacaksınız siz bunu. Ne yapacaksın? Elin ıslandı diyelim. Şimdi yağmurda kullanıyorsun. İçindeyken kesinlikle yağmur, rüzgar, su bu hiçbir şey almıyor. Yani gerçekten kaliteli eldiven. Ama diyelim ki bir şey oldu. Çıkardın elini yağmurda eskaza tekrardan giymen gerekiyor. Elinde nemlendi bak, ıslandı bile demiyorum. Elini soktun ya, bitti abi. El orada kalacak. El içinde kuruyana kadar kalması lazım. Neden? Çünkü eldiveni böyle çıkarırken içindeki o polar, adı her neyse işte gerçek adı polar diyoruz ya, ondan. Battaniye gibi işte. Elinize bir yapışıyor abi. Çıkarttığınız zaman bu eldivenin içindeki o parmaklar dahil böyle long diye çıkıyor. Sadece şurada dikiş var. Şuradan şuradan da bir tane böyle polar eldiven çıkıyor yani. <laughs> Düşünün. Şimdi o beş tane parmağı tekrardan eşit bir şekilde içeri sokup bu parmaklara denk getirip parmakların içinde katlanmayacak şekilde tekrar aynı yere sokmak atomu parçalamak kadar zor. Saatlerce uğraştım. Şuralardan çok küçük bir şeyler tutuyor. Tutmuyor bile. Çektiğiniz zaman polarla birlikte geliyor eldiven. Sokana kadar canım çıktı yani, neredeyse parçalıyordum, yakıyordum ya. Sinir buraya kadar geldi. Ben normalde sakin bir insanım. Ama sinirlenirsem gözüm kararıyor. Ulan dedim yak bunu dedim. Ama zar zor. Sakin. Besmele çek. Üç kulübü bir ele al. Soktum tekrar. Böyle kullanıyorum. Ya çok sinir bozucu. Bir daha alır mısınız derseniz almam. Eldiveni de çok konuştuk. Ha bir eldiven daha var. Bunu da geçen sene kullanıyordum. Yani fiyat performans ürünü almak isteyen arkadaşlar alabilirsiniz. Ee, Scoico'nun şurasında şey var bunun, bak e, cam silecek şey var ama bunda da vardı. Bununkini sola koymuşlar, baş parmağı koymuşlar mesela, şöyle yapın diyor. Çok mantıklı bir hareket bu. Bununki tam böyle işaret parmağınızda ve üzerinde. Unutup da burun sileceğiniz zaman burnunuzu kesebilir. Ciddi söylüyorum, espri yapmıyorum. Burası çok tehlikeli. Haberiniz olsun, dikkat edin. El bileğinde bir koruma var. Üstlerde böyle hafiften, çok üstün koruma değil ama koruma var. Buranın kumaşı biraz farklı düşmelere, yüzülmelere karşı. Burada koruma biraz daha güzel. En güzel yanı bileklik. Hem de bileğin dışında bir bileklik daha var. Ve buradan gerdirebiliyorsunuz ki rüzgar girmiyor. Kesinlikle e, çok önemli. Neden? Şimdi bunu montun üstüne giymeniz lazım. Bazı arkadaşlar bunu giyip montun içine sokuyorlar. Montu üzerine veriyorlar. Şu aralardan rüzgar giriyor. Bu aradan giren rüzgar buradan giriyor. Omuzlardan, kuluçlardan, kuyruk sokumu, sırt, bel ağrısı. Yani yorulmasanız bile gün içinde yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Çünkü buralardan rüzgar yiyorsunuz. Ağrı girdikçe giriyor. Bir süre sonra ağrıyla yaşamaya alışıyorsunuz. Ağrı yok zannediyorsunuz ama biraz yokladığınızda sırtınız aslında orada yerleşmiş bir kuluç olduğunu, <laughs> uykuya dalmış bir kuluç olduğunu anlıyorsunuz. Bunun acısını da ilerleyen yaşlarda yaşıyorsunuz. Yani iki parçalı bilekliği var. Şuradan da gerdiriyorsunuz. Bu güzel. Diğeri kadar sıcak tutmuyor ama fiyatı da diğeri kadar değil zaten. Bundan memnundum. Bak kullanıyordum. Diğeri gelince bunu ıskartaya ayırdık. E, bacak çantası.
Bir sürü bacak çantası modeli var. En iyisi bu. Motosiklet kış ekipmanı dedim ama yaz kış hep aynı çantayı kullanıyorum ben. Birkaç farklı model daha var elimde ama ben yine de bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çok daha pratik. Ee, o yüzden böyle bir bacak çantam var. Tavsiye ederim. Kullanabilirsiniz. Bacak çantasıyla alakalı şunu söyleyeyim. Şimdi bunu belinize takıyorsunuz ya. Şunu şuraya taktınız. Görünüyor mu? Görünüyordur herhalde. Motora bindiğinizde şu şuradaki toka deponuzu çizebiliyor. Ben bunu N C yedi yüz ellide ya da başka bir vitesli motosiklete bindiğimde kullanmıyorum. E, çünkü şurada dayadığınızda bacağınız depoya şu depoyu çiziyor. Şöyle yapabilirsiniz. Şunlar çiziyor. Geri çekebilirsiniz. Olmuyor. Vitesli motosikletiniz varsa bunu tavsiye etmiyorum. Ama scooter'da on numara beş yıldız. Clover yağmurluk kullanıyorum. Bununla ilgili video da çektim. Video çektim derken yağmurda bir sürüş yaptığımda bundan bahsetmiştim. Clover'ın e, böyle altlı üstü ufacık çantalara sığan, açık halinde gösteririm, ekrana koyarım. E, gerçekten çok memnun kaldım. Bu arada montlar da yağmur geçirmiyor ama sağanak yağmurlarda yine de ihtiyaç oluyor. Eninde sonunda geçiriyor tabii. Ne kadar da geçirmiyor desek de belli bir yerden sonra yavaş yavaş almaya başlıyor. Ama yağmurluklar öyle değil. Clover'ın kesinlikle tavsiye ederim. Bandanam var. Bandana da yine kış ya da yaz fark etmez. Sürekli kullandığım, burada da benim kendi bandanam var. Bir ara bunların satışını da yapmıştık. Şu an yok, kalmadı elimde. Yok sattık, bitirdik. Ee, yenisi gelir mi bilmiyorum. Soracaksanız peşine cevap vereyim. Bandana olmazsa olmaz. Niye olmazsa olmaz bandana? Tıpkı elleri kapatmamız gerektiği gibi boynu da kapatmamız gerekiyor. Şöyle durduğun zaman omuzdan rüzgar girmeyebilir. Ama motorun üzerinde illaki enduro bile olsa, cross bile olsa hafiften bir eğim mevcut. Kollar da kaldırınca şuralardan açılıyor. Buralardan aldığınız rüzgar yine sizin çok canınızı yakabilir. O yüzden buraları kapatmak gerekiyor. Nasıl kapatıyoruz? Bandana ile kapatıyoruz. Balaklava da olur. Bandana ile kapatıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ben genelde iki bandana takarım. Şimdi şuraya sıkıştırdığım zaman bu şekilde kullanıyorum. Mis gibi buralarda kapatmış oluyorum ki rüzgar girmiyor omuzlarıma. Göğsüme de girmiyor. Çok önemli. Çok mecbur kalırsam burnum ağzım üşürse de şu şekilde yaparak rüzgarı da ağzımızı burnumuzu koruyabiliyor. Ben iki tane bandana kullanıyorum. Biri buraya, birini de kafaya takıyorum. Şuradan aşağı doğru iniyor. Burayı da kapatmış oluyor ama bir tane bandananız varsa şöyle yaparak şu boyun kısmını kapatmış oluyorsunuz. Çok önemli. Bu şekilde kullanan arkadaşlar da var. <laughs> Yemeni gibi oldu. Bu şekilde kullanan arkadaşlar da var. Hatta şöyle yapıp çok fazla kullanım çeşidi var. Şöyle yapıp ağzınızı burnunuzu şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bandana küçük ama önemli bir ayrıntı. Gelelim botlara. Şöyle bir botum var. Rockwell bot. Çok memnunum. Kışlık değil, yazlık da değil. Böyle mevsim geçişikliği ama ben Ankara'da da yani yazın da kullandığımı hatırlıyorum. Kışın da kullandım. Kışın üşütüyor. Sonbaharda tamam ama çok kış olduğu zaman üşütüyor.
Yağmur geçiriyor mu hiç hatırlamıyorum da sanki hiç yağmur yemedim gibi ya. Yağmur da kullanmadım gibi. Korumalı bir bot tavsiye ederim. Kışın kullandığım, yani şu sıralar kullandığım botum da Y D S'nin botu. Çok memnunum. Bunu da henüz yağmur yemedik. Geçiriyor mu geçirmiyor mu bilmiyorum ama geçirmediği söyleniyor. yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli sermaye. Gerçekten Y D S'ye buradan teşekkürlerimizi iletelim. Bize böyle kaliteli ürünler ürettiği için. Bizden çok dışarıya üretiyor ama bize de üretiyor. Güzel bot. <laughs> Koruması var. Rahat. Ee, ama dediğim gibi su kısmını henüz denemedik. Ee, Y D S'nin bu botunu da sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka neyim var? Kaskım. Bir süre kullandığım şöyle bir kaskım vardı. Suomi'nin çok kaliteli bir kasktır kendisi. Ee, çok da rahat ettim. Hatta bunun da videosu var. İstanbul'dan alıp gelmiştim bunu. Anlatacak çok bir şey yok ya. Gayet memnundum ama yenisi gelince bunu da kenara ayırmıştık. Şu şeyle, şununla takım kullanıyordum biliyorsunuz. Şununla şöyle takım kullanıyordum. Ha birazcık şey oldu bunda. Şu kafası biraz beyazladı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu kısmı. Şimdi bu parlak ve sedefli olduğu için güneş ışığını böyle biraz daha fazla çektiği için şu tepesi hafiften beyazladı verniğinden dolayı ama halen tertemiz duruyor. Gelelim diğer kaskımıza. Scorpion Exo bin dört yüz Evo kullanıyorum. Biliyorsunuz bunun kutu açılışını da yapmıştık. Bu kaskı halen kullanıyorum. Hafif bir kask, karbon bir kask. Scorpion Exo. Yani muhtemelen ses geçirmezliğini soracaksınız ama ben şimdiye kadar ses geçirmeyen bir kask henüz rastlamadım. Ama rahatsız etmiyor. Yani ses geçiriyor mu derseniz eğer illaki hafiften bir rüzgar sesi var ama e, rahatsız edecek seviyede değil. E, gayet memnun olduğum bir kask. Daha önce incelemesinde göstermiştim. Şuradan bastığınız zaman pompa yanakları şişiren bir hava yastığı var. Yan pedler indiğinde orayı şişirip biraz daha böyle kendinize uygun hale getirebiliyorsunuz. Memnun kaldığım bir kask, halen kullanıyorum. Kaskım da bu şekilde. Ekipmanlar hakkında ya da bu gösterdiğim ekipmanlarla alakalı kullandıklarınız varsa yazabilirsiniz. Bu kış ekipman videosuydu. İsterseniz yaza girerken de yazlık ekipman videosu çekerim. İsterseniz de bunların ayrı ayrı incelemesini yapabilirim. Hangisini istiyorsanız yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Uzun bir video oldu galiba ama umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.